Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Ranch Simulator. Ranch Simulator artık onda bu sefer farklı bir şey yapacağız. İneklerin bulunduğu alan yok mu? İnek ve domuzların bulunduğu dışarı alan. Çit diyelim biz ona. Çitin içine ayı salacağız abi bu sefer. Ve ayı gördüm bir tane. Kurt bulabilsem kurt da salacağım. Ayıların önüne bu sefer şey vereceğiz. Tavuk vereceğiz. Domuz vereceğiz. İnek vereceğiz. Hangisini yiyor veyahut da yemiyor. Kavga ediyorlar mı? Boğuşuyorlar mı? Çakışıyorlar mı? Ne yapacak bakacağız. Tek görevimiz buradan ayıyı şuraya götürmek abi. Tek şeyimiz o. Az önce bir denedim olmadı. Ağaca sıkıştım çünkü. Sen gel. Var mı başka ayı? Bir tane olsa daha iyi olur sanki. Bir tane de orada gördüm. Onu da çıkacağım üzerime. Hoş yavaştan. Ne kadar çok o kadar iyi. Bizim için sıkıntı olmaz. Ağaca çarpmamamız lazım. Ağaca çarparsa sıkıntı büyük. Gel. Tamam, iki tane ayımız var. Çok güzel. Şimdi bu ayıları... Ay. Lan diğeri nerede? Oğlum. Sen neydiniz az önce? Lan. Ananı avradını. Sıkıştık gene. Neyse bir tane götürelim. Kayboldu birisi gene. Işınlandı herhalde. Tuhaf. Aha kurt da buldum. Allah. İki ayı bir kurt götüreceğiz. Üf, ne kavga var var ya bu var. Ayıcık gel buraya. Bu aynı bir gene yok oldu. Acaba iki tane birden ayı kovalayamıyor mu? Ha vurmuş lan, duruyormuş duruyor. Pardon. Ya küçük küçük. Az kaldı, az gelin. Yollardan gidelim. Allah dur. M'ye bastığım ama bana saldırıyorlar. O yüzden M'ye basmamamız lazım. Buraya geçemezsiniz ki. Geçtiler. Kaç. Aha bir tane daha. Allah var ya. Arayıp da bulamadığım şeyi şu an bulduk. Az önce bir tane ayı için öldüm. Şu an iki tane kurt iki ayı buldum. O da hemen geliyor. Ni. Ay ısırdı bir kere. 3 ısırmada beni bitiriyorlar.
Şu aradan indiğimizde tahmini biz yetişmiş oluyoruz bayağı bir. Az yaklaşalım. Heh. Kaybolmasınlar diye böyle bir şey yaptım. Kaybolmayın bak, vallahi karışmam. Zaten ben ne için uğraşıyorum biliyor musunuz siz? Vallahi geldim. Allah! Heyecan dorukta. Vurdum bir daha, oradaymış, geliyormuş, tamam. Tamam, ısır bir kere, ısır bir kere, bir şey olmaz. Bir kere bir şey olmaz. İki kere üç kere yapma. Tamam, şuradan çıkacağız. Sıkıntı, biz bunlar içeri tıkıp içeriden nasıl çıkacağız? Vallahi billahi oldu. Aha. Evet, şu an izlemedeyiz. Ya işte böyle hepiniz bekleyeceksiniz. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Domuz kardeş, kurt kardeş. İki tane domuz, iki tane kurt. Domuz değil, ayı pardon. Şu değil. Kaymasın. Kayacak diye çok korkuyorum. Lan bunlar hiçbir birbirine bir şey yapmıyorlar. Aha. Burada kan dökülmesi lazım lan. Siz ne yapıyorsunuz? Şşt. Lan. Aha. Lan. Burada izdiler lan. Burada tavuğu ne yapacaklar? Kümesimizi açmış olalım biz de. Dur. Dur. Hoş. Tavuğu ne yapacaklar merak ettim. Hadi. Lan. Tavuk öldü. Tavuk. Anam yeminle tavuk yedi lan. Ayı. İn oğlum aşağı, ne işin var orada? Allah Allah. Hayret bir şey arkadaş. Ayı nereye çıktı lan? İnsen oğlum aşağı. Ayı. Şşt. Ayağım sıkarım senin bak. Ayı kurda bir şey yapmıyor. Sebebi ne acaba? Birini öldürdüler. Onu çiğnedikleri için öldürdü de. Hoş lan diyor. Hopluyor da böyle. Tamam. <clears throat> Şimdi Bize bir şey yapmıyor. Anlaşıldı. Daha doğrusu burada bir şey yapmıyor. Şerefsiz oradan burayı vurdu. Gel küçük domuz kardeş. Gel. Tamam. Seni buradan nasıl çıkaracağız şimdi? Sıkıntı o bir de. Ne der misin? Buraya gel. Almıyor lan onu. Almıyorsa bunu geri koyacağız. Gel. Lan kardeşim niye çıkmazsın sen? Manyak mısın? Neyse seni buradan sokacağız artık. Gel içeri. Gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Lan vallahi kurt kapının önünde. Seni çıkarırız. Lan bu niye gelmiyor? Gel evladım gel şuraya gel. Gel buraya. Gel kuş kuş. Oğlum sen niye geliyorsun dışarıya? Gel lan buraya sen. Kaçın lan. Şerefsiz. Gel. Gel buraya. Vay arkadaş ya. Girsene lan içeri. Gel. Şerefsiz iyi misin? Dana gibi olmuşsun. Dana yiyorsun. Gel şuraya gel. Gir içeri. Hah. Artık ne halt yiyeceksiniz bilmiyorum. Ben diğer domuz almaya gidiyorum. Domuzcuk, domuz kardeş neredesin? Gel buraya. Gel. Senden deneyimiz var bugün. Gel. Gel pis pis. Gel küçük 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 küçük. Bakalım. Domuz değil. Ayı domuza ne yapacak? Kurt ne yapacak? Kurt nerede? Kurt da yaşıyor lan. Bak hala nasıl bekliyorlar. Oğlum, ayı hala orada bekliyor ya. Hayret bir şey ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Vurma yanarız. Olmadı. Gel buraya. Sessizsin. Niye kaçıyorsun lan? Gel. Arabaya bindirip arabanın yanına atabilir miyiz acaba? Aha. Ayı yok oldu. Ayı. Ayılar niye yok oluyor lan buradan? Birisi burada kaldı. Ayı kardeş. Şşş. Lan arkadaş hayret bir şey. Çatının bir ayı çıktı ya. Lan ayı. Şşş. Ya küçük küçük. Ya küçük küçük. Ya küçük küçük. Abi bizim diğer ayı ne oldu acaba? Ulan tavuklar yanına hepsini öldürmedi inşallah. Ya içeri mi girdik lan? Yok, girse onları öldürürdü. Hayret bir şey abi. O ayı orada kaldı. Gel buraya, hemen kaçma derdinde bu da. Ayının biri yalan oldu. Nasıl sıçmak amına koyayım? Arabanın içine sıçtı. Dur. Lan abi hayret bir şey, şu hale bak ya. Evet. Olmuyor abi, olmuyor. Bir şey yapamıyoruz şu an. Tamam. Hah. Gel. Yavrum gelsene çocuğum buraya. Hah.
Gel. Beni kandırdım. Hadi bakalım. Aha. Aha. Domuz öldü lan. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tavuğu ne yapacak? Tavuk. Gel ben buraya, seni çok gezdim orada. Kurt. Tavuğa bir şey yapamıyor mu kurt? Tavukları çok severdiniz. Ama izleme yerine geçelim biz. Tavuk kaçtı, sen hala beni kovalıyorsun ya. Lan nasıl bir hayvansın sen lan? Lan sana tazesinden tavuk getirdim lan, taze taze. Nasıl kaçıyor hele? Dur gel buraya gel. Az bir şey yesin sen, hiçbir şey yapmayacağız. Sadece deney yapıyoruz şurada be. Amma kaçma meraklısın sen daha. İşte hiçbir şey yapmıyor buna. Ay. Tavuk gitti. Domuz gitti. Ben buraya inek salarım ha. İneği yiyor mu acaba? Gel lan buraya. Lan. Lan dur. Lan dur lan dur. Aha kurt sıkıştı. İnek gitti. Oğlum nasıl kurdu musun sen? Bizim ayı da orada kaldı. Ne kurdumuş lan bu? Dostlar buraya kadar deneyimiz bitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Yapmam istediğiniz şey varsa yorumlarda belirtin. İstediğiniz oyun olur, video içeriği olur, tarz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.